Ya, ya Baran, beni indirir misin artık?
Ah, hayatta olmaz.
Yoruldum.
Baran Ağa usulüne göre kız kaçıramadın dedirtmem. Hem handiyse gelir gülüm, eli kulağındadır.
Kim?
Şirin kaçırma aracı kim olacak?
Ne? Şirin kaçırma aracı mı?
Eh. Aha da geldi.
Dur, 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 dur. Düşeceğim. İneyim mi artık?
Temiz. Çabuk yürü. Selamünaleyküm.
Aleykümselam ağam.
Takip edilmedin eminsin değil mi Emine mi?
Yok ağam, sen hiç merak etme.
Tamam güzel.
Yenge hoş geldin.
Hiç de hoş gelmedim ya. Kim?
Emin emmi? Ya merak etme, hayatta tek güvendiğim adamdır ha. Ser verir sır vermez icabında.
Benim adım Emin, soyadım Güven. Bizde yanlış olmaz yenge. Ağam daha evine mi gidiyor?
He Emin emmi he.
Dağ evi mi?
He kızım. Usulüne göre kız kaçırıyoruz demedim mi dedim. Aha seni daha kaldırıyorum.
Ama bu halde ben orada üşürüm.
Bunu da düşündük. İstediklerimi getirdin mi evden?
Getirdim ağam.
Ver hele.
Ay. E, ama bu, bu benim. Senin bu... Aa bu senin evinde ne işi var?
Önceden hazırlık yapıyorsak demek. Kaçırdım, arada kokluyorum. Benimkini de ver.
Buyur ağam.
Oldu mu? Nereye bakıyorsun Emin emmi? Ayıptır ayıp. Bas, bas!
Tamam ağam.
Evet anam buyur otur. Sen de Asiye'ne gel otur buyurun. Kızlar durmayın, kolonya su, kolonya su.
Kız ne oluyor hele deyin bakayım.
Ha ne söyleyecekseniz söyleyin. Çocuk mu eğiliyorsunuz ki ne anlamadım ki.
Yok ana tabii ki değil de bu haber öyle ayaküstü verilecek kadar önemsiz bir haber değildir biliyorsun.
Bilmiyoruz Nazgül. Hele deyin de bilelim bakalım.
Ha. Tamam. O zaman sıkı durun söylüyorum. Baran Şirin'i kaçırdı.
Ne dedin, ne dedin?
Şirin'le Bara kaçtı dedi anneciğim.
Şş. Yok, öyle demedi. Baran Şirin'i kaçırdı dedi. He?
Hadi be! Baran Şirin'i kaçırmadı. Senin kızın Baran'a kaçtı.
Ya kimin kaçtığını, kimin kaçırdığını ne yapacaksınız siz? Ha? Sonuç olarak kaçtılar işte. Oy. Vay bir şeyler oluyor. Allah'ım ben ne diyeceğim el aleme? O Baran'ı bulup getirin bana. Çabuk.
Evet Bello, zamanıdır, kolonyayı alalım.
O Baran'ı bulun.
Alalım.
O Baran'ı bulun getirin bana. Her neyse neredeyse çıksın gelsin vallahi onun ayak ucundan saçının teline kadar kurşun sıkacağım.
Sen kimin kardeşine kurşun sıkıyorsun Asiye?
Sen ol. Ama merak etme, arada seni de atlamayacağım. Ha bir iki kurşun da sağa sıkacağım.
Çok kolaydı çünkü.
Kolay tabii. Ne olacak ki? Zaten iki sikimlik canınız var. Bam bam. Bitti gitti.
He, bitti gitti Asiye. Niye delleniyorsun ki? Vakti zamanında sen kızını döveydin. Şimdi dizini dövmezdin Asiye.
Ya benim kızımın ne kabahati var be? Senin o sırnaşık kardeşin etti ne ettiyse.
He, senin kızın değil kıyrık sallamasaydı kardeşime, benim kardeşim cesaretlenir miydi? Senin o oynak kızın aklını aldı kardeşimin.
<laughs> Tutmayın beni Nazgül. Tutmayın beni de şu karının dilini ha böyle kökünden söküp alayım.
He, o tren çoktan kaçtı Asiye. Sen artık kimin dilini kopartırsan kopart. Senin kızının adı çıktı canım.
Oy vay yine bir şeyler oluyor. Kız sen de yeter be! Otobüs muavini gibi şap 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 ikide birine kolonya döküp duruyorsun be!
Hanımlar, hanımlar. Lütfen bir süreliğine bayılmayalım ve kavga etmeyelim. Şimdi ne yapacağız onu düşünelim.
Benim ne yapacağım bellidir. Katliam yapacağım!
Ana dur ana, yaparsın yaparsın ama daha önce önemli bir mevzuyu halletmemiz lazım.
Ee,
Biz bu durumu Babo Ağa Kalender'e nasıl açıklayacağız?
ben diyeceğim. Aman! Aha da bu oynak karının oynak kızı Baran'a kaçmış, onun başını belaya dolamış diyeceğim.
Hay, hay. Asıl ben geçeceğim ağamın karşısına. Ağam ağam. Bu kaçak Baran var ya bu kaçak Baran. Ha kaçmalara doyamamış. Arada senin Şirin'ini de kaçırmış diyeceğim. Ya siz delirdiniz mi? Adamın karşısına hiç öyle çıkılır mı?
Dilan haklı. Babamın kalbine iner.
Ya sadece kalbine ise yine iyi. Vallahi uzak ola çeker Şirin'i de Baran'ı da vurur.
Yapar mı gerçekten?
Ah. Vallahi yapar mı yapar. Ne de olsa namus meselesi. Ay. Allah korusun.
Buyur ağam.
<laughs> Ya dur.
İşte kaçak aşk yuvamız Şirin'im. Nasıl?
Güzel güzel ama ışıklar açık. Yalnız değiliz galiba.
Tabii ki yalnızız ya. Önceden hazırlattım, önceden. Artık bize sabahlar olmasın.
Sabahlar olmasın derken?
Şaşırıyor ya. Ya hala şaşırıyor ya. Kız böyle ürkek ürkek durma. Ben seni kaçırdım kaçırdım. Bu ev artık senin. Bu ev artık bizim. Bu ev artık bizim. Buyurun Prenses Hazretleri.
Ya sen bana dağ evi deyince ben böyle avcı kulübesi gibi kötü bir yer bekliyordum.
Sen ne diyorsun kız Şirin'im? Ben seni hiç öyle bir yere kaçırır mıyım? Bugün için anca zamandır plan yapıyorum, sen biliyor musun?
Bugün için derken?
He, bugün için.
Yani seni kaçıracağım, benim olacağın gün için.
Allah Allah. Sen yani bu planı daha önceden kafanda kurmuşsun ha? Bir dakika, bir dakika. Hani sen beni böyle telimle duvağımlı gelin almayı hayal ediyordun? Bu dağ evi hazırlıkları, işte şirin kaçırma araçları da neyin nesi?
Yahu sevdiğim bu B planı, B planı. Yani kaçırma dediysem hemen her şeyi yanlış anlama gülüm ya. Öyle zorla değil. Benim hayattaki en büyük isteğim senin seve seve, bile isteye benimle gelmendi. Yani böyle bütün bu hazırlıklar da yani eğer kim bir gün dış mihrakların saldırısına uğrarsak diye şey ettiğim şeyler yani.
Ha, öyle diyorsun yani.
Öyle diyorum. Fena mı diyorum?
Peki bunlar ne Baran'a?
Senin fotoğrafların. Tanımadın kendini. Bak dünden bugüne yıl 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 dizdim. Ne güldün ne güldün. Sen daha bir şey görmedin ki. Gel benimle. Ta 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 tam.
<laughs> ya, ya bu ne? Ya benim kafam o kadar büyük değil bir kere.
Allah Allah, sanki benim kafam küçük. Allah izin verir de evlenirsek kafalar yerine oturur oturur.
Hmm. Bu ne ya? Aa! Şuna bak, beni kemençe gibi çalıyor bu. <laughs> Ya Baran var ya, şu an hayal gücüne hayran kaldım. Beni benden aldın.
Hmm.
Hmm.
Gel gel. Sen içeri gel de daha ne güçlerim var ben sana onları göstereyim.
Ne gücün var ya? Oo, ortama bak sen. Ya.
Bir de albüme bak ya.
Albüm mü? Aa. <laughs> Ya ama bunlar at, bunlar biz değiliz ki.
Gelecekteki biz biz. Nasıl?
Ben hiçbir zaman o kadar şişman olmayacağım. <laughs>
Nasıl?
Ya.
Gerisi hepsi sen.
Ya. Hayatımda aldığım en korkunç hediye ama çok tatlı. Ben hep bunu koruyacağım, böyle saklayacağım. Teşekkür ederim.
Baran bir şey soracağım.
Sor gülüm.
Sen böyle seri katil ya da psikopat falan olamazsın değil mi? Değilsindir.
Oho gülüm tövbe de ya. Tamam bir iki kirli işimiz var da Allah'a şükür seriye bağlamadık daha.
Yani çünkü filmlerde böyle şeyleri takıntılı adamlar yapar. Ve en sonunda da böyle sevdiği kadını böyle hunharca öldürür.
Dur prenses yavaş! Ne ettin gülüm ya? Kız sen bir dakika uzun yaşa diye ben ömrümü feda ederim, ömrümü. Ya işte ne diyorsam sen bile mutlu ol gül diye diyorum ben. Ne oldu şimdi? Niye oh yaptın gülüm? Şirinim sen mutlu der misin? Bana inanmıyor musun yoksa? Allah'ıma, Kur'an'ıma seni mutlu etmek için her şeyi yaparım ben.
Ya biliyorum benim için her şeyi yapacağını ama
Ne? Ama ne gülüm? Sorun ne?
sorun babamla annem. Yani onlar şu an beni merak edip üzülürken ben burada nasıl mutlu olabilirim ki? Aklım onlarda kaldı şu an. Baran, sence babam öğrenmiş midir?
Öğrenmiş olabilir. Ama olmayabilir de. Ama eli kulağındadır, öğrenecek. Abo. Fıttıracak, Kur'an'ıma fıttıracak. Allah veri de bir delilik etmese. Siniri pis.
Biliyorum.
Sinirlenince pis oluyor adam.
Çok korkunç.
Yok anam yok. Merak etmeyin sakin. Kimse bir delilik edemeyecek.
Nasıl olacak peki o?
Belocuğum bizim orada şöyle bir laf vardır. Cahil ile cüheladan ala mutlu olmaz derler. Biz de babo ağayı cahil bırakacağız. Yani Baran'ın Şirin'i kaçırdığını söylemeyeceğiz.
Ya nasıl söylemeyeceğiz Nazgül ya? Ha adam kızını konakta görmeyince nereye dur ha benim Şirin'im demeyecek mi?
E diyecek. Biz de ona gerçeği söyleyip başımıza bela alalım ne yapalım?
Yine babamı yalan söyleyeceğiz öyle mi?
Aa, hayır. Bu öyle bir yalan değil. Yani böyle kara, pislik, iğrenç bir yalan değil. Bu tamamen beyaz, saf, tertemiz, gerçek bir yalan.
Hadi bakalım o zaman Nazgül, sen ne diyeceksin ki?
Şimdi Asiye ana yukarı çıkacaksın, Şirin için Babo Ağa'dan izin alacaksın.
Ya Nazgül, sen aklını peynir ekmekle mi yedin kızım? Ya ben ne diyeceğim ama? Geçip de karşısına ağam iznin olursa Baran Şirin'i bir kaçırsın da gelsin mi diyeceğim?
Aa yo, öyle demeyeceksin. Ya Şirin'le Baran bulunana kadar Babo Ağa'yı oyalamak için izin alacaksın. Efendim Şirin için dersin ki ay ağlamaktan helak oldu. Kendini yerlere vurdu. Ele korktu ki. Acaba dolanlar gelene kadar Şirin bu evde durmasa mı diyeceksin.
Evde durmasa mı diyeceğim de nerede dursun diyeceğim?
Ya işte aa, bu Mariko'yla gitti onların evde kalsın dersin.
Ha, iyi fikir. Ya yalan söylediğimi anlarsa ağam? Ha? Ya derse ki çağır Şirin'i ben bir konuşayım. He, o zaman ne edeceğim ben?
Demez demez. Zaten ben senin yanında olacağım. Beraber kıvırtırız.
Diyorsun.
Ha.
Of ya of. Bak babama ne zaman yalan söylesek sonunda hep kötü şeyler oluyor. Vallahi ben korkmaya başladım.
Ay Belo vallahi sen korkmaya başlama. Rica edeceğim gerçek yalanımızı açık etme Belo. Merak etme hiçbir şey olmayacak.
Bana bak bela gelin. Eğer bu sefer de ben babama doğruyu söyleyeceğim diye tutturursan... ...vallahi senin iki kulağından tutar ha şu tavana asarım ha.
Yapar ha.
Hey.
Bella bak bu sefer iş çok ciddi ha. Kalender ağam bir öğrenirse var ya hem Şirin'e hem de abime çok yazık olur, haberin olsun.
Hayatım, canım zaten birkaç günlüğüne saklayacağız. Sonrasında da senle ben Hazar'la Kaan'ı karşımıza alırız. Efendim böyleyken böyle, şöyleyken şöyle diye mevzuyu izah ederiz. Ki zaten Babo Ağa öğrenmeden de onlar Baran'la Şirin'i bulup getirirler.
İnşallah.
Ay inşallah ya.
Tamam tamam.
Peki ayıptır sorması ama o sırada ben ne yapacağım? He? Kalender ağam beni konakta görünce demeyecek mi bu kız burada ne işi var diye?
Ayıptır söylemesi. Abin gelinceye kadar o odadan adımını dışarıya atmayacaksın.
He? Nasıl yani? Beni buraya hapis mi edeceksiniz?
He, vallahi sen o konağa yollarım tek başına oturup durursun ha. Bir de seninle uğraşmayayım. Tövbe tövbe.
Aman tamam tamam. Gitmiyorum bir yere.
Nazgül. Hazarlar kesin bulur değil mi Şirinleri?
Bulurlardır eş, bulurlar merak etme. <laughs> Benim kıvırcığım navigasyon gibi adamdır. Baba ağanın ruhu duymadan onları alırlar buraya getirirler. Merak etmeyin yani. Haydi bakalım şimdi yukarı çıkıyoruz. Baba ağadan izin alıyoruz Asiye'ne haydi. Haydi Belo hadi.
Kız bir dur, ne diyeceğiz onu bir kararlaştırsaydık.
Ben sana yolda anlatırım yürüyün.
Şimdi dolanlar gelene kadar kız. Ay ay Ağam. Ağam Şirin aşağıda öyle bir ağlıyor, öyle bir ağlıyor ki.
Niye ki ne?
Ya ben ölürüm de o dolanlara gelin gitmem diye. Ne edeceğiz?
Ya bu kız beni tanımıyor mu, bilmiyor mu? Böyle bir şey olabilir mi? Ben kızımı istemediği birine verebilir miyim ki ne?
Vermezsin değil mi ağam?
Vermem tabii ki ne, vermem. Ya git getir o deli kızı buraya. Ben onun yüzüne yüzüne anlatayım her şeyi. Böyle bir içi rahat etsin canım.
Ee...
Olmaz baba, gelemez.
Niye ki ne?
Ee, ay yorganların içinde öyle bir ağlıyor, öyle fenalıklar içinde. Diyor ki dolanlar geldiğinde evde olmak istemiyormuş.
Deme ya.
Ha vallahi.
O niyeymiş? Korkuyor mu yoksa? Hem biz varken kim ne yapabilirmiş benim Şirin'ime?
Hakikaten canım, burada kapı gibi ağabeyleri var.
Hı?
Ha.
Yok yok, siz şey etmeyin. Ee, ağam, ben diyorum ki dolanlar geldiğinde Şirin ortalıklarda dolanmasın diye. Acaba Dilan'la beraber onların evine mi gitse, orada mı dursa? He?
Olur canım olur. Madem burada rahat edemiyor gitsin. Git, hatta hemen gitsin. Eğer işi rahat edecekse gitsin.
Vallahi mı?
Vallahi.
E tamam o zaman ben gidip Şirin'e haber edeyim. Ağam ya.
İyi o zaman ben de kızları bırakayım ama.
Dur dur ben de geleyim, bir hava almış olurum ya.
De haydi. Gidin bacınıza göz kulak olun. Yolda da anlatın ona. Ben onu istemediği bir adama vermem.
Tabii tabii babacığım öyledir. De hadi gidelim.
Olmaz.
Ne oldu hayatım?
Ee, hava soğuk. Hava soğuk olmaz. Çünkü donar siz. Ha, hava elə bir soğuk. Şey oldu. E, biz ben öyle size şey yaptık. E, atkı, atkı ördük. Onları takak öyle gidersiniz. Değil Belo.
Evet, evet. <laughs> Tabii tabii takalım.
Ya benim karıcığım yani arabayla gidip geleceğiz. Atkıya ne gerek var?
Benim oğullarım, karılarınızın lafını dinleyin. Havalar soğudu. Hasta hasta olursunuz maazallah.
Ha vallahi babam doğru söylüyor maazallah. Haydi Kıvırcığım, hem hamile karının kalbini kırmaya gönlün razı geliyor mu? Haydi gidelim Kıvırcığım.
Allah Allah.
Hadi aşkım.
E, geliyorum geliyorum. Sen git.
İyi.
Babacığım.
Ha benim kızım. Ne oldu?
Ben seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Bilmez miyim benim güzel gelinim? Ben de seni çok seviyorum bilir mi?
Şöyle babacığım.
Böyle. Oh benim canım.
E de hadi verin atkıları da götürelim Şirin'i haydi.
Evet hadi.
Atkı matkı yoktur.
Hatta Şirin de yok.
Şirin de mi yok?
Evet yok. Hatta Baran da yok. Kaçtılar.
Kaçtılar mı?
Kaçtılar mı?
Hüşün, hüşün. Baba ağa duyacak şimdi.
Ya siz ikiniz ne dediğinizin farkında mısınız? Siz az önce Şirin Dilan'la gitsin diye babamdan izin almadınız mı?
He aldık aldık ama yalandan aldık.
Ya Nazgül bu evde yine neler oluyor bir adam akıllı anlat bakayım bana.
Şimdi şöyle oluyor. Dolanların gelip de Şirin'i kaçıracağından korkan Baran Ağa elini çabuk tutaraktan Şirin'i kaçırdı. Böyle oldu. Evet, böyle oldu.
Baran Şirin'i kaçırdı. Siz de hiçbir şey yokmuş gibi babama yalanlar söyleyerek oyalıyorsunuz yani.
Vay benim babam, vay benim babamı yine dolaplara bindirmişler ya. Bak, bak Nazgül şimdiden söylüyorum. Ben o dolaba bilmem, ben o dolapları çevirmem. Ondan sonra o dolaplar hep benim başıma yıkılıyor çünkü.
Ya neredeydik? Baba ağaya diyeydik de yeri göğü inleteydi. Ortalığın tozunu dumana kattıraydı.
Ha ha. Ben o Baran'ı bir bulayım. Ortalığı tozu dumana katmak nasıl oluyormuş herkese göstereceğim.
Ya yağmurdan kaçarken doluya tutulmayalım.
Dolu ne Nazgül, dolu ne? Ona kar fırtınası yaşatacağım ben. O kim göbek benim kız kardeşimi kaçırıyor?
Aşkım, orası biraz karışık aslında. Yani bana Şirin kaçırılmamış da kaçmış gibi geldi.
Ayo, baya baya kaçırıldı. Aldı kızı sırtına, kaptı götürdü. Kaçırdı yani.
Ya bir karar verin, kaçtı mı, kaçırıldı mı?
Ya yüzde elli yüzde elli ikisi de sayılır.
Hem ne fark eder ha? Birbirlerini seviyor onlar. Sırf Şirin başka biriyle evlenmek zorunda kalmasın diye kaçtılar.
Bunun yolu kaçmak mı Bella? Ben o Baran'ı, o kansızı karşıma aldım, adam yerine koyup konuştum. Ama görüyorum ki hata etmişim. Ama görür o gününü.
Aa. Hayrola benim kardeşim, kimi arıyorsun acaba?
Baran'ı.
Ya hiç kız kaçıran adamın telefonu açık olur.
Gel.
Kapalı zaten. Ulan Baran. Ulan Baran.
Hayatım lütfen sakin ol.
Ya evet hayatım bir sakin ol ya, Allah Allah. Belli ki Şirin bile isteye gitmiş işte. Yani alan memnun, satan memnun bir durum var ortada. Biz bir bekleyelim, sabah ola hayrola.
Abi sen ne dediğinin farkında mısın ya? Ben sabaha kadar falan bekleyemem. Hem, hem bu kansız Baran ya Şirin'e bir şey yaparsa?
Yok artık oğlum ya, benim dayım ne yapacak, yapmaz bir şey.
Ya yaparsa abi? Kim verecek bunun hesabını?
Oğlum yapmaz diyorum, bağırma ayrıca.
Baran'ın Şirin'i nasıl sevdiğini bilmiyor musun? Bu zamana kadar bekledi. Şimdi niye bir şey yapsın ki? Ben de yapmaz diyorum.
İnşallah.